Hoş geldiniz.
Abi hayırlı olsun. Akşam
Bu seçimin sonuçları herkesi son derece memnun etti. Emin olun AK Parti'ye oy vermeyenlerin dahi bu tablodan son derece memnun olduklarını gördüm. Çünkü ekonomi toparlandı, döviz piyasası duruldu. Siyasi istikrarın yakalanması önemliydi. Bu vermiş olduğunuz oylar bunlara sebebiyet verdi. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz.
Bundan sonra hizmet zamanı. Bizler elimizden geldiği kadar sizleri Ankara'da en güzel şekilde temsil edeceğiz. Başkanlarımız en güzel şekilde hizmetlerini katlayarak devam edecek. Yatırımları Darende'mize, Malatya'mıza çekebilmek için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz. Dün göstermiştik, bugün de inşallah göstereceğiz. Ve ben inanıyorum ki sizlerin bu gayretiyle, sizlerin bu duruşuyla AK Parti iki bin yirmi üç hedeflerini de esasında şimdiden yakalamış oldu. Bizler hep kardeşlik dedik, hep birlik dedik, hep beraberlik dedik. Asla ve asla ayrıştırarak siyaset yapmadık. Asla ve asla ötekileştirerek siyaset yapmadık. Ve sen ben yok dedik, biz var dedik, Türkiye var dedik ve Türkiye'nin her karış toprağında, her bölgesinde siyaset yapmaya çalıştık.
Tabii büyük bir başarı elde ettik elhamdülillah. Bunda büyük bir katkısı olan, en çok katkılarından biri olan da Darende yüzde seksen bir destekle AK Parti'ye olan güvenini bir kez daha ortaya koydu. Bundan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sıkıntılı bir dönem yaşadık yedi Haziran sonrasında. Bir belirsizlik ortamı, bir kaos, bir kargaşa, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok sıkıntılı zamanlar geçirdik ama Allah'a şükürler olsun. Sayın Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun sözü aynen şudur. O bölgelerde kamu güvenliği tesis edilene kadar inşallah oradaki operasyonlarımız sürecek inşallah. Oradaki halkımız devletin ağırlığını, gücünü orada tamamen hissettireceğiz ve devletin kendileriyle beraber olduğunu tam anlamıyla göstereceğiz. üç beş tane çapulcuya bu ülkede fırsat vermeyiz biz. Bugüne kadar vermedik, bundan sonra da vermeyeceğiz inşallah.